Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şükür bizler de iyiyiz. Değerli dostlar, çoktan video çekmedim. Bugün sizlere havanın güzel olduğu gün güzel bir videoyla karşınıza çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tavuklarımı, civcivlerimi, güllemiş güzel ağaçlarımızı sizlere tanıtacağım değerli dostlar. Kısa bir video olacak. İnşallah beğenirsiniz değerli dostlar. Bizim tavuk da bağırmaya başladı. Zannımca yumurtladı şu an. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi burada tavuklarımızı, civcivlerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Serine yatmışlar bunda. Keyif çatıyorlar. Burada da hindilerim var arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu Amerika'da hindi, tavuk, her şeyimiz var. Görüyorsunuz, keyif çatıyorlar. Şöyle içeriye de bakalım. Şuraya bakın değerli dostlar. Burada da bakın çileklerimiz var. Hepsi gül içinde. Bugün yarın çilekleri hazır olur. Gelin şunlara biraz yem verelim. Gel gel bili bili gel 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 gel. Gelin bak, gel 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 gel. Gelin. Görüyorsunuz değerli dostlar. Bunlar insana çok alışkın. Böyle gezdiğim zaman peşim peşim sarı gelirler peşimden.
Şimdi koyalım buraya. Bu da değerli dostlar sülün. Görüyorsunuz. Bir tane sülünüm de var. Bu 1 yaşında değerli dostlar. İnsandan korkmuyor. Alıştı bana. Burada da arkadaşlar böğürtlenlerimiz var. Bakın şöyle hepsi yeşerdi. Şeftalimiz de hepsi gülledi gülün içinde. Şeftali dolu üstü. Elma ağaçlarımız hepsi gül içinde arkadaşlar. Umarım arkadaşlar benim hayvanları beğenmişsinizdir. Bunlar daha bir günlüğüydü ben alanda. Şu anda 2 aylık bunlar. Şimdi arkadaşlar gelin bakalım tavuklarımızın ne kadar yumurtlamışlar. Yumurtaları var mı? Şurayı açalım. Bakalım kaç tane yumurta var. 2 gündür almadım yumurtalarını arkadaşlar. Oo, şuraya bakın. Bakın kaç tane yumurta var. 3, 5, 9, 11, 13, 14 tane. Bunlar arkadaşlar organik yumurtalar. Çünkü görüyorsunuz sabahtan akşama kadar ot yiyorlar. Sülünün güzelliğine bakın arkadaşlar. Rengine bakın. Bu güneşi çıkanda çok parlıyor. Bu her renge giriyor. Mavimsi, yeşil, kırmızı, beyaz, siyah. Değerli dostlar, şu elmalarıma bakın. Hepsi nasıl çiçeğin içinde. Nasıl güllemişler ya.
Bakın. Hepsi gül içinde. Şimdi değerli dostlar, birazdan biraz kebap yapacağız. İnşallah. Kebabın yapılışını da biraz gösteririm size, görürsünüz. Dediğim gibi arkadaşlar, biraz kısa video olacak. Kusura bakmayın. Eğer beğeni çok gelirse, beğenirseniz türlü türlü daha güzel videolarla çekip çekip sizlere göstereceğim. Çoktan video çekmedim, kusura bakmayın değerli dostlar. Şimdi bu civcivler büyüdükten sonra şuraya alacağız. Şu parmakla gösteriyorum, kusura bakmayın, şuraya. Çünkü yazın buraları ekeceğiz buraları. Şuraları komple domates, biber ekilecek. Buraya alınacak. Buraya yazgı yeri. Burada yağmur falan yağmasın diye. Çünkü şu anda civcivlerim seranın içinde duruyorlar. Çünkü orada akşamları biraz soğuk oluyor. Bunlar soğuktan korkuyorlar hala. Bakın böyle özel şeyleri var, ısıtmaları var bunların. Bakın şuraları şöyle özel ısıtmaları var bunların. Bunlar akşamdan akşama. Şu anda büyüdüler. Şimdi o tarafa geçirsem olur. Ama buraları da temizleyip buraya da salatalık ekeceğiz inşallah. Yani eski videolarımdan görürsünüz buralarda nasıl salatalık olduğunu. Buralara komple salatalık ekeceğiz inşallah. Allah nasip ederse. İşte böyle değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Ha, unutacak biraz. Şurada da limonlarım var. Onları da göstereyim size. 2 senelik oldu onlar da. Bakın şöyle. Şurada limonu da var. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, kızımın de torunu.
Three eggs. I know there's three eggs. I know. Open it.
Durun ben tutayım, siz alın.
Okay, we'll get it. <laughs> There's a lot of eggs. 1,
Koyun sepetin içine.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Nah.
Yavaş, usul usul kızım, kırılmıyor. Ya, usul usul.
Baba, there's a
Oldu.
That's it.
Bitti.
We found all the
Durun hele bakak içine. Böyle kapatak ki bak yumurta da oturuyor.
I know, Baba, this one a hatch.
Yok kızım, Aleyna kırmış onu.
I know, I wanted to break it. Baba, why did the chicken get in there?
Yumurta koymuşlar da kızım ki siz yiyin de kızım.
<laughs> We got so many eggs.
He, götürün şimdi içeri götürün de verin. Götürün. Kırmayasın.
Okay, be careful. So good eggs.
İşte böyle değerli dostlar. Organik yumurtaları da topladılar. Biri kızım, biri de torunum. Ateşimizi de yaktık değerli dostlar. Mangalımız yandı. Hindilerimiz de keyif çatıyorlar. Bakın nasıl şahane bir. Arkadaşlar bu mangalı da ben kendim yaptım. Bakın şöyle demirden. Evet değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz değerli dostlar, bol bol like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Hepiniz değerli dostlar Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun değerli dostlarım. Hoşça kalın.